Lezzetli Sunumlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ıspanaklı krep tarifi vereceğim. Malzemelerimi sayıyorum. Bir tutam ıspanak, 2 adet yumurta, 1,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 6-7 yemek kaşığı da unumuz olacak. Şimdi ıspanağımı rondodan geçirip hamurumu hazırlamaya başlıyorum. Ispanaklarımı rondodan geçirdim, yumurtalarımı kırdım. Şimdi diğer malzemelerimi de ekliyorum. 1,5 su bardağı sütümüz vardı. Onu da ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımız vardı. Onu da ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuzumuz var. Onu da ilave ettim. Şimdi karıştıralım. Bu yapmış olduğumuz krebin içine isterseniz haşlanmış patates koyabilirsiniz. Yani krebi yaptıktan sonra orta kısmına püre haline getirilmiş patates ya da işte peynir, neyi yakıştırırsanız ıspanakla birlikte onu koyup katlayıp fırına da verebilirsiniz, üzerine kaşar serpip gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edelim karıştırarak. Unumuzu ilave ettik. 6 yemek kaşığı un ilave ettim. Şimdi karıştırıyorum. 1 çay kaşığı kabartma tozumuz vardı. Onu da hemen ilave edelim. Unumuzla beraber çırpalım. Böyle birkaç dakika karıştırıp tavamıza alabiliriz. Evet. İstediğimiz kıvamda şu an krep hamurumuz. 1-2 dakika karıştırmamız yeterli oluyor.
Şimdi ben tavamı ocağıma alıyorum ve kreplerimi kızartmaya başlıyorum. Evet, tavamızı ocağımıza aldık. Evet, kreplerimi yapmaya başlıyorum şimdi. Tavamızı ocağımıza aldık. Biraz yağ ilave ettik. Şimdi krep hamurlarımı döküyorum. Kaşığımla da yayayım onları. İnce bir krep yapmamız gerekiyor. Evet. Böyle altlı üstlü kızartalım arkadaşlar. Ben kreplerimi kızarttıktan sonra arasına süzme peynir ekleyip katlamayı düşünüyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sabah kahvaltıda güzel çayla harika, lezzetli, güzel bir kahvaltı. Şimdi biraz kızarmasını bekliyorum. Daha sonra çevirelim. Krebimizi çok ince bir şekilde ısıttığımız tavamızı aldık. Tavamın dip kısmına 3-4 damla kadar sıvı yağ ekledim ve ısıttım. Krebimden de bir kepçe, 1,5 kepçe kadar krep döküp yaydık tavamızın etrafına. Zaten kıvamı akışkan olduğu için kendisi de kolaylıkla yayılabiliyor. Şimdi bir tarafı kızarana kadar bekleyelim. İki tarafını da kızartıp aralarına süzme peynirimizi ilave edelim. Krebimizin diğer tarafını çevirdik. Böyle pembeleşene kadar kızartabiliriz kreplerimizi. Ben açıkçası biraz böyle kızarmış şekilde seviyorum. Hatta bu çevirdiğim tarafını daha sonra çevirip birazcık daha kızartmak istiyorum. Öyle daha lezzetli buluyorum açıkçası. Çocuklar da ıspanağı bu şekilde gerçekten güzel tüketiyorlar. Kahvaltıda, ara öğünlerde mutlaka severek yiyorlar.
Kontrol ediyorum. Diğer tarafını da biraz daha kızarması gerekiyor. Ocağın altını çok açık bir şekilde kızartmıyorum. Kısıktan biraz daha yüksek. Evet. Gerçekten tam istediğim şekilde kızarması. Şimdi diğer hamurlarımızı da aynı şekilde kızartalım. Benim vermiş olduğum ölçülerden yaklaşık 6 adet kadar krep çıkıyor. Siz dilerseniz malzemeyi çoğaltarak kreplerinizi çoğaltabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Hamurlarımı bu şekilde kızartıp aralarına peynir ilavesi yapıp küçük dilimler haline getireceğim. Evet, kızarmasını bekliyorum. Kreplerimiz hazırlandı. Şimdi peynirlerimizi aralarına koyacağız arkadaşlar. Böyle küçük küçük parçalar haline getirebiliriz peynirlerimizi. Kolay, pratik, güzel, harika bir sabah kahvaltısı. Bunları böyle bu şekilde sıkıca sararak güzel rulo haline getiriyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapıp 3 parmak 3 parmak kesip tabağıma alıyorum. Evet, kreplerimizi hazırladık. Aralarına süzme peynir koymuştuk. Sardık ve 3 parmak ya da 4 parmak genişliğinde rulolar hazırladık. Tabağımızda gördüğünüz gibi çayla beraber çok güzel, harika bir kahvaltı tabağı oluyor. Yanında domates, salatalık, peynir. Güzel, harika bir sabah kahvaltısı. Çocukların da gerçekten çok sevdiği, bayıldığı bir lezzet. Umarım sizler de yaparsınız ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.